Erken diyabet, diyabet tanısı koyduğumuzdan önceki 5-10 yılı kapsayan, bu dönemde açlık şekeri normal olduğu halde şekerin bütün komplikasyonlarını gördüğümüz, bizim için yakalanmasının mutlak gerekli olan bir dönem. Bu dönemde açlık şekerleri normal olduğu için çok kolay atlanabiliyor. Hastaya ancak şikayetlerle geldiğinde bu şikayetleri doğru değerlendirip yükleme testi dediğimiz şeker yükleme testi ile tanı koyarak bu dönemi yakalayabiliriz. Hasta bu dönemde bize baş ağrısı, baş dönmesi, kilo alma, ayaklarda yanma, çarpıntı, terleme, sık acıkma, uykusuzluk, çabuk sinirlenme gibi şikayetlerle başvurabilir. Sorguladığımızda ailede şeker hastalığı öyküsü veya bayansa kilolu çocuk doğurma öyküsü olan hastalarımızda bu dönemi daha erken yakalamak için ipuçları olabilir. Bu şikayetlerle hasta geldiğinde hastayı sorgulayıp şeker yüklemesi ile tanı koyabiliriz. Burada tanı koyduğumuzdaki yaptığımız hayat tarzı değişikliğiyle biz şeker hastalığını çok yıllar önceden kontrol altına alıp daha ileri komplikasyonları önlemiş oluyoruz. Hastaya söylediğimiz bu dönemdeki tek şey hayat tarzı değişikliği. Günde 8000 adım, 5 kilometre yürüyerek, doğru beslenerek, hayat tarzımızı değiştirerek biz şekerin önüne geçebiliriz. Bu dönem bizim için çok önemli. Bu dönemde yaptığımız bir çok basit bir egzersiz, bir hayat tarzı değişikliğiyle yıllar sonrasında karşımıza gelecek bütün diyabetin komplikasyonlarına karşı önlem almış oluruz.